Herkese merhaba, ben Nevin, iş ve örgüt psikoloğu, NHUMAN'ın kurucusuyum. Ee, NHUMAN, psikolojik sağlık ve güvenlik standartlarının geliştirilmesi için metodolojik çalışmalar yapmak üzere Türkiye'de kurulan ilk özel sektör kuruluşudur. İş yaşamında ruh sağlığı uygulamalarını, iş sağlığı ve güvenliği standartlarının ve insan kaynakları uygulamalarının bir parçası haline getirmek için kamu ve özel sektörde danışmanlık ve farkındalık çalışmaları yapmakta. Aynı zamanda psikososyal riskler odağında risk ölçümleri, çalışana destek, psikolojik faktörlerin iş kazalarına olan etkisi ve well-being gibi konularda hizmetler vermeye devam etmekte. Bu konuyu neden seçtik ve biz neden bu konuyu beş yıldır bu şekilde çalışıyoruz? Biraz ondan bahsedeceğim. Psikolojik sağlık ve güvenlik konusu, iş yerinde çalışanların psikolojik sağlığının geliştirilmesi ve korunması anlamına geliyor. Ruh sağlığını ve refahını destekleyen bir çalışma ortamı yaratmayı ve işle ilgili faktörlerin çalışanların psikolojik sağlığına zarar vermesini önlemeyi içeriyor. Psikolojik sağlık ve güvenlik, iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemlerinin önemli bir yönü ve ayrılmaz bir parçasıdır. Sağlıklı ve üretken bir iş yerinin kritik bir bileşeni olarak da giderek daha fazla kabul görmektedir. Psikolojik sağlık ve güvenliğin temelleri psikososyal risklerin tanımlanmasıyla başlar. Bu tehlikeler organizasyonel faktörlerden, iş tasarımından ve iş yeri kültüründen kaynaklanabileceği gibi işle ilgili yüksek iş talepleri, düşük kontrol ve düşük destek gibi faktörleri de içerebilmektedir. Peki biz ne yapıyoruz ve nasıl çalışıyoruz? Kurulduğumuz günden bugüne, iki bin on sekizden bugüne güvenceli ve güvencesiz tüm çalışanların çalışma hayatlarının iyileştirilmesi, iş sağlığı ve güvenliğine bağlı psikososyal risklerin belirlenmesi ve önleyici çalışmalar yapılması konusunda çeşitli ortaklıklar geliştiriliyor, geliştiriyoruz. Bu ortaklıklar özel sektör, kamu, sivil toplum ya da bireylerle olabiliyor. Kendi iç çalışma düzeninde Fair Work ilkeleriyle hareket eden NHUMAN, Oxford Üniversitesi İnternet Enstitüsü Fair Work platformu destekleyicisi ve aynı zamanda iş ortağıdır. Bugün gelinen noktada psikolojik sağlık ve güvenlik alanında tüm veri tabanlarını, öğrenme deneyimlerini ve destek süreçlerini bir araya toplayan global bir dijital platform kurmak için çalışıyoruz. Work and Human isimli platformumuz psikolojik sağlık ve güvenlik alanında erişilebilir, uygun maliyetli, özelleştirilebilir, zamandan tasarruf sağlayan ve çok dilli bir yapıda hizmet alanı ulusal ve uluslararası ölçekte geliştirmek için Çalışmalarına devam ediyor. İş yerinde psikolojik sağlık ve güvenliği teşvik eden etkili politikalar ve eylemler ile ruh sağlığı da dahil olmak üzere bireylerin sağlık hakkını korumak, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine özellikle sağlıkla ilgili S D G üç ve insana yakışır iş konusunda S D G sekize doğru ilerlemeyi teşvik ederek toplumun refahının artırılmasına katkı sunmayı amaçlamaktayız. NHuman'a work and human nokta com adresinden erişebilir. Her türlü işbirliği ve beraber yapabileceklerimizle ilgili bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.